Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor. Bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp, mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum zikret almış her şey Güne gülümserken papatyalar dualar gibi yükselir ümitlerim Güneşle kol kola kırlarda koşarak Siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum Ey bu sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum Durun kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın, beton çok soğuk, üşüyorum.''